Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, oyun videosu çekeceğiz yine. Her zamanki gibi. İstediğiniz oyunlar olursa bana söyleyebilirsiniz. Ben de çekerim. Bugünlük çekeceğimiz oyun hangisi olsa Zula çekelim. Hadi lan. Bugün Zula çekiyoruz. Dua edelim mi?
Asfalt
Düzgün olsun yani. Abi bu ne ya? Oo, günlük ödüllerimiz maçın olayı tamam peki. Abi ben iki tane şeyimi aldım. Bir mi? İki altın kasası almışım. Güzel. Severiz. Yalnız benim efsanevi çıkartmam lazım. Uzun zamandır efsanevi çıkartmıyorum.
Alo.
Bayağı kastım için.
Aleyküm selam.
Ve derdenler.
İyiyim, sen nasılsın?
P doksan sekiz oldu. Yakında A K Glock on sekiz falan açacağım. P doksan'da açmam çok az kaldı.
Ha.
Yani açtığım zaman onları eminim ki herkes izlemeye başlar beni.
Ne vardı orada?
Chris Vector'da yeni bir önlük gelmiş.
Yabancı mı?
Yalnız bende Chris Vector'un zaten önlük vardı. Bence çok gereksiz. Bakabilirsiniz. Şöyle. Oo bak şu bir.
Ne var? Hasan mı? Ya Hasan, Hasan.
Abi şu iki. Şu üç. Burada Kara Şahin takalım.
He.
Neyse benim kullandığım şeyler farklı. Şimdi diyeceksiniz.
Ya, ya hayır ben sana diyorum da Ali şey Hasan orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Ee, bir,
Ha.
hadi
Ali orospu çocuğu. Yaramaz bir adam ya. Ben o zamandan beri söylüyorum. Ali onun yaramaz olduğunu ben ta baştan beri söylüyorum sana ya. Hı.
hmm, devam edelim.
Hı.
Tamam, hallettik işlerimizi. Sırada oyuna geçmek var. Hangi haritayı oynayalım? Gemiyi tercih ederim diyecektim.
Hı.
A F N falan yükseltelim biz. F N seviye altı. Burada silahlarımız yedi seviye bro, yani bro on iki falan. Sonra e, burada bu P U B G Mobile.
Yetiş tabii. He.
Yani, yani bunu da oynayabiliriz ama gemi daha iyi. Silahları göstereyim burada. Şurada P P iki bin var. M P beş var. Boro on iki var. Kıtro otuz beş var. F L F var.
Zaten tabancaların hepsi Luger sekiz mi ne gözüküyordu.
Ya kaç, kaç defa getirdi. Ben hani o orospu çocuğu ya. Ben ben onunla işimi yaparım ya.
Neyse sonra devam edelim biz bence.
Ben o gün onun olduğunu bilsem ben onu yüze bile almam ya.
Bekleyin ha. Devam ki devam.
Şerefsizin, şerefsizin biri o ya.
Devam devam devam. Şöyle atalım, daha başlamayacak. Zaten saniye gösteriyor zaten. Şu an atsam bile adamlar ölmeyecek.
Ha.
Sadece öylesine bir taktik oluşturuyor.
Ha.
Neyse devam edelim. Hmm. Şunu atalım. Oo, adam bizi aldı. Ben adama hasar verdim mi onu bilmiyorum. Adam mı var? Abi gelir gelmez yapmayın be. Demiş. P iki bin zaten var oğlum.
Vermişler mi? O iş, o işi vermişler mi?
A K.
O yetmişlerin aldığı işi verdiler mi?
Severiz de oğlum. Benim az önceki silahım daha iyi bundan.
Duruyor mu?
Mantıken gereksiz oldu. Abi adamın adamda en kötü silahı var. Ben de en iyi silah olsa bile alıyorlar işte ve adamlarda hile var.
Ha.
Yapacak bir şey yok. Aha, adamı gördüm.
Ha.
Bak bak. Hoppa. Bak bak bu bıçak sana böyle gelsin böyle. Ben şuradaki adamı alacağım.
Kaynak mı? Alın kaynağı mı?
Sinir oldum.
Ha demir. Ha.
A K abimizi alıyoruz. A K ile oynaması daha kolay. O yüzden A K'yi alıyorum. Daha abi bu ne ya? Kalmış otuz mermisi bana salıyorsunuz.
Ha, tamam.
Merak etme agacım, gelirse ben alırım. Aynen kanka. Sen de zaten alacaksın ya bizi. Ya P iki bini var mı? Oo.
Hadi ya.
Elçin nasıl? Elçin?
Arkadaşlar şu maçı alalım. Yeter. Yani zaten büyük ihtimalle videomuz da o kadar olur.
Ha.
Diyeceksiniz şimdi niye YouTuber'lar gibi başlamıyorsun? Ben diğer YouTuber'lar gibi değil de farklı bir YouTuber olmak istedim.
Yok. Beraber yanına gittiğimiz Elçin'den bahsediyorum ha.
Acaba ismi farklı bir YouTuber diye mi değiştirsem? Veya Batuhan M P kırk beş diye mi? Yok. Batuhan M dört yüz on altı V Z. M dört yüz on altı V Z M dört yüz altmış sekiz diye değiştiriyor.
Ben şu an Batum'dayım da Türkiye'ye gideceğim iki gün sonra.
Oo.
Türkiye'ye geçeceğim. Ben sana şeyi soracağım.
Bu silah da aslında güzel.
Ee, ben Mart'ta gideceğim.
Hızlı hareket ediyor. Mermi hızını değiştirmesi iyi.
Oradan bir suyu aldım.
Hmm, değeri kötü olsa da silahın kendisi güzel.
Onlarla görüşeceğim. Ama ondan sonra ekibi getirdikten sonra boşa çıkıyorum ben.
Ama adamları alamıyorum, sinirimi bozdu.
Yani gelirim o tarafa doğru.
Normalde nişancılıkta çok iyiyim. Ama yapacak bir şey yok.
Tamam getiririm. Adam adam problem değil ben Ali bak bende adam çok.
Abi saçma saçma silahlar almayın.
Ha. Metres her şey onlara ait, metresini on beş lira veriyor. Ha, bir bakmak lazım. Bir de şey sorayım sana. Sende şey vardı, duruyor mu? Ben onu isteyeceğim senden. Asfalt kesme vardı ya. Asfalt kesme, asfalt kesme. Ne zaman sat?
Oo, adamlar bizi alır. Zorlasam gelecek alacak beni.
Ya, ya, ya Ali asfalt kesme lazım bana ya.
Abi kaçırdım.
Ne yapacağız?
Şansıma tüküreyim. Vallahi şanssızım. Abi ya.
Ne?
Seni alalım.
Marnoli'de nerede var bilmiyorum ki.
Abi buna önlük gelse on numara beş yıldız bir silah yani.
Ya Ali ne bileyim nereden bileyim işte bilemedim ki.
Diyecek başka bir şeyim yok.
Kaça verdin? Kaç kareye verdin?
Benim de adam vardı gibi geldi. Neyse. Ben şunları atayım. Oradan bir kişi çıkar. Bombacı.
Anladım.
İki kişi demedi ama. Abi şu falan nasıl öldürüyorlar?
Ha.
M dört yüz altmış sekize benziyor. Burada P U B G mi daha iyi Zula mı diye istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Bana kalırsa ikisi de çok iyi. Eğlenceli. Ama ben tercih etsem diyemiyorum yani.
Hı.
Hepsini seviyorum.
Ha.
Kaç kilimiz varmış? yedi kilimiz. Pek de iyi sayılmaz yani. Böyle bir sekiz yedi kil alsam güzel olurdu. <laughs> Bunu şu an sabotajda alsaydım herhalde birinci olacaktım.
Evet. Evet.
Adam geliyor A K alıyor bizi ya. Burada bunu ateş etmek daha kolay. M M P P M yok.
Evet.
P P iki binde aynen. Şu an sonuncuyum.
Evet.
Yani en kötü oynayanlardan yani çok da şey değilim aslında, idare eder.
Hı hı.
Kötü oynamamışım o kadar çok fazla. Önceden yani bu aralar pek oynamıyorum.
Evet.
Şu aralar sadece az az oynuyorum. Bakalım. Ne oyun yerine. Oo. Oyun önerileri çıktı.
Evet.
iki bin yirmi iki Among Us mı?
Evet.
Yüklesem mi?
Hı. Evet.
Ama hiç kimse yüklememiştir ki abi. Daha yeni gelmiş.
Evet.
Yüklememi istiyorsanız yükleyeyim. Ben de yükleyeyim.
Ben ge- geleceğim, geleceğim evet.
Hmm.
Ama dediğim gibi e,
Neyse, istediğiniz bir oyun olursa yüklerim. Mert Ali Alparslan'a abone olmayı unutmayın. Onun kardeşiyle video falan çekecekmiş. Öyle. Bana öyle dedi. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimleri açmayı unutmayın.
Hasan.
Bay bay.